Allah kahretsin.
Oha.
<laughs> İlk deprem oldu. Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Yapma.
Tamam.
Yapma.
Deli. Bugün Minecraft'ı eğilerek bitiriyoruz. Eğildiğim an başlayacağız ve 3 hakkımız var, evet. Eğildiğim an başlayacağız. 3
2, 1,
başladı. <laughs> Hadi devam. Oo hayır, çık o evden. O yatağı ben alacağım. Mavi yatak varmış orada.
Bir de uyumuştur orada.
Lan! Sabah sabah.
Kapıyı açmıyor.
Orada mavi yatak olduğunu sen nerede biliyorsun?
Kapıyı açtı. <laughs> Tamam, köylü kapıyı açtı.
Evleri biz gezeriz.
Ellere düşer, dillere düş, Hüseyin'in
Evet.
Sandık var, sandık var, sandık var, sandık var.
kafasını kırmaya düş.
Kar toplarını almış.
Alsana.
Hayır.
Kapser, kapstre. Tohum vardı, ekersin büyür.
Var ya biraz tahta toplayıp tekne yapıp Tokyo Drift atsana buzluğa.
Abi tekneden kalkınca ayağa kalkmış olmayayım. He, bu arada bu içeriği Emir Seyirci'den gördük. Ona şey...
Ben görmedim.
Ben gördüm, hadi bakayım. Ona şöyle şey sanmıştı.
Başka sandık var mı diye bak.
Yatağa yatıp kalkınca eğilmeden çıkar mı diye şey yapmıştı. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyormuş.
Sendeki baga girer ve çıkar.
He, benlik bug'a girer ve çıkar. O sırada cin, herkes cin gibi bana bakıyor böyle. Hani çıkmıyorduk lan?
3 hakkım var yani.
Evet.
Oğlum meşalenin üstünde duruyorsun, yanmıyor.
Abi.
Yani Minecraft'ın deli.
Zıpla.
<laughs>
Ha, girsin. Giriyor giriyor. Aa! Lan sokmak mı?
Bu gerçek hayatta olsaydı.
Üstten.
<laughs>
Üstten alttan girerdi.
Alttan girer, üstten çıkardı.
Ne yapayım?
Dans et.
Ederiz. Oha! 45 tane şey. Demir şeyi var.
Casper, Casper. Dur lan, baltamın canını şimdi harcamak istemiyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ben küçükken hep kömürleri elmas zannederdim.
Hüseyin Efendimiz kömürleri elmas sanıyordu. Hep kılıç yapıyordu.
Kılıç değil ben
Tatlı o da.
<laughs> O da tahta yani.
tahtadan.
Küçükken olmayan beyinler.
<laughs> Var mı? Hala var mı ki sende belli değil.
Sen bende yoksa sen de.
Şunları topla, yemek yaparız.
Buza gittim, çok güzel kayıyor.
Oğlum sen bende yoksa sen de olma ihtimali %0.00000.
Demir golem abi. Demir golem abi.
001 de değil yani 0 0 0 0.
Ayağa kalksana bir kere.
Matematikten kaç aldın?
3 hakkım var ya.
Ne?
Demir golemi yedirme.
Matematikten kaç aldın?
99.
55.
<laughs> Allah 99 aldım. 99. O bir puan.
Nereden gitti?
İsmini yazmıştır.
Hayır. Ay, x eksi 3 yazsaydım o bir puan da alacaktım.
O 99 bana ver, 55'i verir sana.
Ha, çok merak.
Hüseyin 99 puana 55 eklersen kaç olur?
Ne? Lan gel bur. 99 55.
Evet.
Bakayım. 49
Gel buraya
154 154.
Bak sana
Bir daha çıksan garanti olsun.
Hayır, bu kez vuramayacak. Aa. Yahoo.
Şimdi kesin öldü. Ölecek zaten birazdan.
Geber.
Oha, Kılıç düştü.
Allah! Ne oluyor oğlum, oyun takıldı.
Demir kılıç düştü.
Ya demir kılıç mı? 7 tane demir, evet.
5 tane düştü. Kılıç yap.
Niye yaptın şimdi tahta kılıcı?
Allah kahretsin.
Oğlum en fazla kırılır.
Artık lazım değil çünkü.
Bir yerde kırsana.
Niye kırayım?
Ne bileyim, içimden yapıyor.
Kırsana ya.
Ya kırmayacağım, bana ne, bana ne. Bana ne işte, bana ne, bana ne. Kırmak istemiyorum, sana ne ya da sana ne, sana ne he. Burada da ekmek var.
Mavi yatak var. Pembe yatak çıksın.
Pembe yatakmış.
Gülü niye koydum? Birisi söylerse mezarına koy.
Golem öldü, peşinden koysaydık.
Koy.
Yo, koymuyorum hadi.
Sendeki beyin yetmez.
Şey neydi onun ismi?
Ne?
O Skyblock dünyasında golemimiz ölmüştü ya.
He? Ha, Golem Grimes.
Ha, iki.
Golem Grimes 2.
63 tane demir şeysi var.
Nasıl 63 tane demir şeysi var?
Şimdi bir sürü tahta lazım bize.
Şeysi. Anlama. Bilmiyorum işte.
Ne?
Nenenin burnu.
Ne yapacaksın onları şimdi?
Lan nenemi karıştırma oğlum.
Ne yapacaksın şimdi onları?
Sen ne yapacaksın Efe heykelini? İster misin?
Hayır, ne yapacaksın?
İsterse görürsün ha.
Ne yapacaksın? Aa, kalkan yaptı Hüseyin.
Kalkan yapmışım ben. Oha.
Oha ya.
Şakkıdı şakkıdı şakkıdı. Her yerimde yara var ha. Elimde var.
Peki bu durumdan
Bana ne?
Ne?
Bana ne?
Bana ne yani? Bana ne yani?
Dırı dırı. Bak bir tane daha burada yara var.
Eh.
Düştüm çünkü.
Aa, bakın şimdi.
Lan.
Oha. 5 tane buz oldu. 5 saniye bile şimdi.
Gerçekten bir tek saniye.
Ben suya değersem ayağa kalkacağım bu arada. Cidden lan suya deyince ayağa kalkıyorum zaten. Su kovası burada ne işime yarayacak?
O senin beyin yetmezliği.
Kes ya.
Kova niye yaptın?
MLG yapacak başka bir şey bulmam lazım. Kova işe yarar.
Kartozuyla yaparsın.
Kartuzunda da ayağa kalkıyorum. Sanırım yani.
Sen sanma.
Abi tekneye binince oluyorum. Zaten 3 tane hakkımız var. Ben onu deneyeceğim. Çünkü en azından tekne kullanabilelim yani. Nether'da. Lazım olur.
Ne dedi?
Elmaslar ay Lavlarda mı kullanacaksın?
Tekneyi ne yapacak?
Lavlarda kullanacağım.
Lavlar da gitmiyor ki.
Ya vay ya Rabbim. Abi normalde tekne Oğlum normal tekne buzların üstünde gider.
Ben bunu Bunu öğreteceğim.
Şüpheli.
Şüpheli.
O gidiyor ki.
Hayır. Tekne yapmak için önce suya girmem lazım bir kere. Yani çattık. Yani
Bir tane hakkın gidecek.
Evet, ya iki hakkım kalacak ya bir hakkım kalacak. Hadi bakalım beyler. Üzgünüm oyun. Evet, bir hakkım gitti.
Bir de buz oluyormuş.
İnşallah.
Senin içindeyken.
Ha?
Dönmedik.
Buradayız burada.
Döndüm şimdi.
<laughs> Allah'ım işsiz. Abi inşallah tekneye binince ayağa kalkmıyoruzdur.
İnşallah şu an tüm hayallerim yok çünkü. Ama bak bak burada bırakmış.
Lütfen ne olur Allah.
Tokyo Drift, Tokyo Drift.
Oğlum tekneye binemiyorum lan.
Ayağa kalkman lazım. Ayağa kalkman lazım.
Kalkmayacağım lan.
Kalkman lazım.
Köylü. Bana emelci yapabileceğim bir şey ver. Ver lan.
Lan mı?
Hüseyin.
Lan.
Hüseyin.
Efendim.
Zekanı kullanıp ayağa kalkıp bir daha aşağı inmesene. Bir daha eğilmesene.
Ne?
Ayağa kalk. Bir hakkın daha gitsin. Bir daha da eğilme.
O kadar beyin yok işte.
Öyle yapamıyoruz ki.
Sen 40 saatte gidersin böyle.
Ben
Tekneyle gitsen daha yavaş giderim.
Ben saman balyası arıyorum.
Ne yapayım? Ha, bak orada.
Ya samanlardan yapacağız. Oğlum şöyle yapınca hızlandım. Ya kutu bayısı lütfen bana musallat olma.
Ya demir golemi niye öldürdün? Kutup ayısıyla savaşırdı ne güzel.
Sen işsiz falan mısın?
Bak.
He. <gasps> Oy sese bak.
Ben de yapayım mı?
Oy sese bak ya. Ben ne yapacaktım ya? <laughs> Oğlum bir saman balyası eksik sadece. Bir. O ne lan? Allah köylüymüş.
Senin iskeletler yaklaşıyor zannettim.
Lan crafting de mi açılmıyor? He. Tamam.
Saman balyasıyla ne yapacağız?
MLG.
Eve giriyoruz.
%100 MLG bu nasıl bir sinirler?
Burada sandık var abla.
Lütfen. Ne olur ayağa kalkmayın. Bak ben ayağa kalkmıyoruz diye biliyorum. Kalkmadık. Kalkmadık. Ayağa kalkmadık. Yahoo. Ve şimdi
İsteyenlere gelsin.
Kimse istemedi ki.
Ben istedim.
Şunu çevirip durma.
Aklı olsaydı.
Ya işte.
Haklısın diye geldi. Kapak
Döndük. Şimdi buralarda mağara olması lazım. Aha.
Aklı olsaydı.
Seni var ya seni. Hiçbir şey yapmayacağım. Görüşürüz.
Aklı olsaydı.
Evet, Yiğit gibi olmasaydı en azından.
Lan Ana sana ok atıyor.
Allah!
Öyle olsun.
Anca ok at zaten.
Hadi eyvallah.
Bir gün ok, bir gün ok bumerang gibi senin kafana girecek ama.
Bu da kapak.
Hüseyin.
Anladın sen.
Anladım ben anladım.
Ne?
Boş ver, boş ver.
Bu anahtarı çeviririm, açarım seni.
Allah, oraya gireceğim mi gerçekten?
<laughs> Ne yapıyor?
Armani.
Abi hasar alınca ayağa kalkmıyoruzdur inşallah. Yok, kalkmıyormuşuz. Şimdi süper bir MLG yapmam lazım. Bir de yapamıyormuşum. Gelen pişmanlık hissi.
Yapamıyor.
<laughs> Ya iyi.
Yapamayacaksın ki.
Atladım. Hadi. Ay lütfen.
Öldü. Ay.
Abi. Kalkmadım lan. Oğlum ölünce bile ayağa kalkmıyorsak yuh.
Yani bunu öğrenmiş olduk.
Evet.
İyi oldu.
Evet. Bu bizim kaderimizi belirleyecek olan şey. Şimdi o koca yolu tekrar gitmemiz lazım.
Koca yolu. Sen o koca yolu mu diyorsun gerçekten?
Şu anki bulunduğum durum için koca bir yol. Eğilmiş. Allah!
Oha.
Uçtuk uçtuk. Tamam bro, sakin. O oklar sana girer.
Öldür şunu da git.
Ya bana ne, öldürmeyeceğim. Ben katil değilim onun gibi. Ne oldu?
Telefon çaldı.
Telefon çaldım işsiz. Kimin o?
Parolasını açamaz ki.
Ya işsiz. Telefon çalmış.
Pini var onun, pin. <gasps> Sarı yatak.
Efe abla diye bağırsana.
Abla.
<laughs> Abi senin telefonunu çaldı.
Ay bağırmayacağım, bebeler uyuyor.
He, ablam duymuştur, gelmiştir.
O gelebilir yani. Ondan her şey beklenir. Açtın mı?
Yok.
Kitleyeceğim diyor işsiz. Ay, yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabiliriz, anladık hadi. Oy!
Yaptın en azından.
Hadi.
Şimdi mağaraya doğru yol alıyoruz. Demir.
Allah!
Bir de bayağı bir
Gelin lan buraya.
Demir kazmayla demir kazıyoruz. <laughs> Demir kazmayla demir kazıyoruz. Bizim baktım zeka.
Evet, sadece bir iki hakkımız kaldı.
Evet, orada suya inip ayağa kalkma. Bir işe yaramadı vallahi tekne yapmak.
Evet, boşa gitti. Neyse, en azından saman balyası işe yarıyor. Onu kullanırız.
Evet.
Kaç oldu taş? 5.
6, 7, 8.
Enderman. Yok lan, değilmiş, mağaraymış.
Ay ne yapacağım?
Allah bilir. Ne çaldın yine?
Fırın yapsana.
Aa, o benimki mi?
Neneminki benim.
Fırın yapabiliyor musun?
Fırında kendini pişireceğim. Çok güzel olur yemek.
Evet. Pişmiş Hüseyin.
MC Ops.
Hüseyin bence şu anda fırına
Efe.
Hüseyin.
Efe, Ice Bolt vs Incendius kim yener?
Nenem.
Incendius vs Hamode kim yener?
Hamodek.
Bence de Hamode kraldır. Gerisi yalandır.
Lan oraya oldu.
Oğlum ben bir anda Eğilmede de emerci yapmaya başladım.
Hüseyin en büyük kim?
Allah.
Yemin et.
Yahu yemin ederim. Sen Müslüman değil misin? Şerefsiz, nasıl bilmezsin?
Çakmak taşı çıkaracak şimdi abimiz. Demir.
Abi çakma Müslümanlara ne denir?
Çakmak taşı.
Müslüman.
Çakmak mısın?
Hayır.
Çakma.
Hayır, münafık.
Niye?
E öyle Müslüman gibi görünüp Müslüman olmayan adam. Münafık. Çakma Müslüman.
Ne diyecektim lan ben? Ha, bir tane dede var. Şey. Cristiano Müslümanı.
<laughs> Ya
Cristiano.
Ya yapma abi.
Abi Allah. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Buralarımız biraz ses yapıyor. Kusura bakmayın. Ama ben Efe'nin ses yapmasını sağlayan cihazı şu an üzerine oturdum.
Aa, önünü görebiliyor musun?
Evet.
Ben böyle Minecraft'larda mağaraları hiç sevmiyorum. Çünkü önünü göremiyorsun.
Ben de bayılmıyorum Efe. Ne?
Bir şey yok.
Dedi.
Ne dedim?
Anladım anladım.
Ne dedim lan?
Ya boş ver.
Ya şu vantilatör çalışmıyor mu?
Kaç sen kaç.
Ah, demir. Ah, demir. Ah, demir.
Efe.
Ne oldu lan? Niye bir anda ışık geldi?
Işık geldi gitti.
Meşalen yok mu?
Var mı? Varsa bu zamana kadar niye koymadım sence IQ'suz?
20 tane demirim var. Senin amacın şu anda demir bulmak mı, elmas bulmak mı?
İkisi de değil.
Böylece oyunu bitirebilir misin?
Mümkünse bitiren var. Abi Peach yarım, bak Peach yarım kalple hiç hasar almadan oyunu bitiriyor.
Eğilerek.
Hiç hasar almadan.
Yarım kalpli.
Evet, yarım kalple başlıyor. Hiç hasar almadan oyunu bitiriyor.
Oha. Açlık hissetmiş misin? Evet.
Evet ama bana ne? Sigma.
Ne yedin abi? Ekmek.
Efe şeftali yedim. Kuzenini yedim, kusura bakma. Arkamdan bir şey zıplıyor bana. Allahu Ekber.
Ne o?
Senin en sevdiğin şey.
Ay.
Senin en sevdiğin şey Efe. Allah.
Hiç sevmiyorum ben onu. Her yerdeler.
Oğlum bir şey bana vuruyor şu an. Allah.
Zombiymiş bu şey.
Git lan. Seni sevmiyorum ben. İstemiyorum seni. Git. Allah oğlum ne vuruyor bana? Aa, cadı.
Var ya böyle mağaraya eğilerek girmeyeceksin.
Evet arkadaşlar, yanımın...
Orada demir vardı.
Allah creeper. Bir daha ayağa kalkıyormuş.
Bak, eğilme olmanın bir avantajı var. Kalkanın hep açık duruyor. İki tane daha creeper var orada.
Patla lan.
Benim
Lan! Hayır! Üzerime su döküldü.
İkinci aklına gitti.
Ya şansıma tüküreyim ben.
Öyle bir işsizlik.
Yani nasıl bir şans bu?
Aa, örümcek. Aa, creeper.
Aa, Efe.
Aa, zombi.
Aa.
Aa demekten sıkıldım.
Aa. Aa. Aa.
Sana etraftan bir şey saldırıyor ama. O balçıkları alt üst ettin mi?
Bak bak. Bak elimde görüyor mu? Bak da bak da ağla.
Ben niye bir şey göremiyorum?
Abi üçüncü hakkımda yanlışlıkla suya değeceğim, kesin bitecek. Allah bak beni suya itmeyin. Hayır.
Kalktın mı?
Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
5 hakkımız olsaydı var ya. Hadi devam et oynamaya.
O
Bak mağaraya koymuşsun.
Ne oldu az önce?